Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle McDonald's yapacağız.
McDonald's yapıyoruz.
McDonald's modu bulduk. Blok modu. Onu yapacağız şimdi. Biz birazcık yapmaya başladık nasıl yaparız diye.
McDonald's.
Böyle yapacağız. Evet, birazcık keşke geriye yapsaydık. Arkadaşlar para, ondan sonra şey
Arkadaşlar oyuna money yatırdık. Bakın kostümüme. Yeah, çok kaslıyım, çok kaslıyım.
para aldık. 4-5 tane daha var. Onları da öbür videolarda göstereceğiz.
Ben bir ara kamuflaj videosu çekeceğiz arkadaşlar. Şey yaptık. Ben kendime su şeyi aldım.
Yani arkadaşlar birazcık destek olun da 1 milyon 1000 abone olalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen destek olun ya. Yerimizde sayıyoruz valla. 360 abonem var büyük ihtimal. 360 abonede sayıyoruz yani. Bir 400 yapın. Sevinirim. 400 yapın ya.
Bak şuraya toprak koysana, yanlış koy.
Nereye? Tamam. 600 abonede bir tane kulaklık çekilişimiz var. Haberiniz olsun. 600 abone. 1000 abonede telefon.
Arkadaşlar bu arada ezan okunuyor.
Aynen arkadaşlar biz durduralım. Ondan sonra gelelim bitince. Evet arkadaşlar ezan bitti. Biz bu kadar yaptık. Kuzenim beni dinlemedi.
Nereye toprak koyuyorsun?
Kazmamdan iyidir Efe. Güzel olmadı mı arkadaşlar? Bak şuradan size göstereyim. Hemen. Yukarıdan şöyle. Bence güzel. Şifreli kasada koyarız birazdan. Ya hayır. Kimsenin açamayacağı şey.
Ender Pearl aldım.
Yes.
Ya yok oğlum ya. Direkt şey yapalım. Aa, daha altına döşeyeceğiz.
Kırayım mı ben altı?
Ama bir blok kır. Bir blok bak.
Tamam, bir blok kırarım. İki blok kırarsam şey olur.
Torpak bak.
Torpak koyarım.
Torpak, torpak. Toprak değil onlar. Nereden bakalım torpak. Nereden? Belli bir sınıra kadar şey yap ha.
Otomatik kazma var şu an. Aa, belli sınır dedin ha şurası.
Orayı niye kazdın? Oraya torpak koy. Oraya da koy.
Niye?
Koy. Sen şuradan kazacağım.
Yuh.
Ne ben kamera hastasıyım. Sorun yok. <laughs> %1 milyon benim yaptığımı deneyecektin değil mi?
%1 milyon yaptım.
<laughs>
Oğlum telefon bası ben senden iyi oynuyorum Minecraft.
Yürü.
Valla.
Sıfır bloklu bir yer diyeceğim de yok. Çık önümden.
Baban uşağı mı var? Ben bana bırak bunları, sen git yap şunu. Kırmışsın zaten bunların hepsini. Ya da kır lan, çok varmış. Labirent yaptım lan.
<laughs>
Aşağı ne düşeceğim? Beyaz fayans. Evet arkadaşlar.
Şuraya su bloğunu koy.
Arkadaşlar Nano Live'da canlı yayına girsek şey yapar mısınız ya? Gelir misiniz? Nano Live'da canlı yayın açmak istiyorum. Her gün.
Her gün saat mesela.
Hayır, geleceklerse saat veririm ben bir dahaki hemen videoda. Akşam bir tane daha video çekeceğim. O zamana kadar hemen yazın.
Düşünürüz.
Ben her zaman müsaitim şu an. Okullar yok ya. Canlı yayında Minecraft ya da sizle Brawl Stars'ta vs atarız. Ne isterseniz yaparız. Sıkıntı yok. Siz yeter ki gelin. Sen ne kadar yaptın daha? Var mı senin?
Az kaldı. Şu an en zor iş benim ha.
Yere git lan.
Şu an var ya ben hangi bloğu hangi bloğu koyduğumu, M yazdığını her şeyine kadar bakıyorum yani.
Ben de otomatik kazmasın diye elimden geleni <laughs> yapıyorum.
Seninki yine ne?
Yine de kazıyor ama. Of ya of arkadaşlar.
Oh.
Emeğimin karşılığını alamıyorum. Ona çok gıcık kapıyorum ben ya. Oo.
Yavaş yavaş az.
Ana kaya gitti.
Aynen.
Ne oldu?
Ulan köyler hı diyor ya, hı diyor.
O evet, şuraya bir tane blok kırdım.
İnşallah bir tanedir.
Bir tane bir tane.
Bakayım. McDonald's'ın sağ köşesi. Çok komik bir olay mı?
Buraya bir tane bekçi köpeği de koyalım.
Evet, kötü.
Ha. Köpek ya, bildiğin köpek, kurt. Ben kırdım her yerimi. Sen ne yaptın?
Ne?
Ben kırdım.
Nereye?
Her yeri.
Ha, ev. Ya oğlum oraya torpak koy lan.
Nereye?
Bak orası kırmışım.
Tam bırak.
Benim daha çatı var.
Çatıyı ışıkla mı kaplayacağım?
Evet.
Ya da şeyle kapla.
Aydınlık var.
Camla.
Ya yanlış yaptım. Yok yok, camla değil.
Göz kamaştırıyor.
Evet.
Şuraya da koskoca tabelaya McDonald's yazacağım.
Tabela mı?
Ha. Hayır, McDonald's yazısı yazacağım. Yukarıya koskoca.
Sen yazacaksın.
McDonald's.
Sen yazacaksın.
Hı. Kıra kıra yaparım.
Daha üst katı mı var bunun?
Az var lan, 4 3 tane blok koyacağım. Bitti.
Huh. Bir dakika, şimdi şu McDonald's dörtlü kapıyı kıralım şu M'yi. Daha yer var. Bir dakika. Düşündüğüm şeyi mi düşünüyorsun?
Ne?
Düşünüyor musun? Sen bana onu söyle.
Düşünüyorum ama bir şeyler. Seninki mi benimki mi bilmiyorum. Hangisi?
Ve kapı olarak
Demir kapı yakışır.
hayır. Mor kapı
Mor kapı var mı ki?
var da Minecraft'ta. Kırmızı kapı var mı diye baksana.
Kırmızı kapı.
Kırmızı yok ama mor var değil mi?
Mor var.
Aynen, kızıl kapı.
Koyayım mı?
Yok yok, o yakışmaz.
Aslında benim camla o yaptığım bir tane şey vardı ya, kapı.
Aa evet. Olabilir o.
Otomatik.
Otomatik kapı. Altı ama basınç plakası koyalım.
Zaten
Düğmeyle uğraşmasın. Uğraşamam.
işte ama giren geçen girecek. Daha iyi satarız. Tavuk girdi müşteri. Tavuk tavuk burger istiyormuş. Diyeceksiniz benim kardeşimi öldürdünüz.
Arkadaşlar eğer Nanolar ve canlı girersek buraya, bu dünyaya gireceğiz. Sizinle beraber. Minecraft'ta. Burayı bir güzel geliştirelim. Hep beraber. Brawl Stars'ta VS'ler atarız. Bir sürü şeyler yaparız işte. Farklı farklı oyunlar.
İyi ki otomatik zıplamam kapalı. Harbiden güzel durmuyor. Tam cam mı? Yarım aldım.
Lan kapıdan dışarı çıktım.
Hem kırmızı cam yaparım. McDonald's ya. Kırmızı McDonald's.
Bugün ekiple Minecraft gelecek, hayatta kalma.
Ekip ama 3 kişiyiz.
Ekip işte 3 kişi.
3 kişi 3.
Daha da büyüteceğim onu ben.
Bir tane mahalleden arkadaşım, abim ve ben. Güzel duruyor mu yukarıdan? Ben şu an var ya, nerede blok var yok hiçbir şey, bir fikrim yok.
Gözüm kamaşıyor benim. Kapısı nerede lan bunun? Otomatik kapıya mı yapayım?
Torpak torpak torpak, acil torpak.
Çık al.
Oraya değil şuraya da koy. Heh, tamam. Alta koy, sağ alt sağ alt. Lan orası değil, sağ alt. Heh. Şimdi bir dakika. Bir çıkayım da.
Bir saniye biz ayarlayıp gelek.
Ben şurayı bir...
Arkadaşlar yapamadık ama yapacağım. Bakacağız yani nasıl yapıldığına. Şimdi içeri geçtik.
Benim kanalımda var. Ama şimdi uğraşmadık.
Benim kanalda zaten kapattım ama burası niye böyle? Pişir.
Ne?
Pişir pişir. Şurası kasiyer yeri. Paracıkları buraya koyacağız. Ne sipariş etmiştiniz hemen?
Ha şuraya şey yap. Hani dondurma şeyler hazırlanıyor ya. Hamburgerler. Öyle yerde yapalım.
Oho.
Ne var oğlum ya? Bir tane şey koyacaksın. Ocak macak koyacaksın.
Yok be, bayağı uğraştırıcı.
Yan patates ilk defa Türkiye'de var.
Ay.
Ne? Ben de koyuyorsun ha.
Hı.
Seninki atacak büyük ihtimal.
Dur niye böyle ya? Ben şu an ne yapıyorum?
Hı? Tepede cin çarpmış gibi dolaşıyor.
Dur şu nasıl düzelecek ona bak.
Hı.
Elimde ne var? Ne bu?
Aynen pasta koydun.
Onu basılı tut. Tamam.
Çık oyundan yeniden gir. Mahvetmeden gir bence. Lan fıçı koyma.
Eşya çerçevesini arıyorum şu an.
Ya dur oğlum ya, pek 5 dakika.
Arkadaşlar benim telefonumda sorun çıktı. Abimden yapacağım şimdi. Şu an abim de yandan girmeye çalışıyor. Şu halı koyacağım. Kahverengi halı ya da yok, kırmızı olsun. Çünkü McDonald's'tayız. Her şey kırmızı. Ha, oyuna katılmışım ama yokum. Aha buradayım. Aa geri. Dur şimdi. O
Sen de kırıldın oğlum, ben hiç kırılmadım. Bugün. 2 tane video attım. İkisinde de kırılmadı.
ne demez.
Ha geldim. Al. Düzeldi.
Dur şimdi halıyla şey yatsana işte bana.
Hı.
At.
Al.
Hı.
Aşağıdan.
Ya yine oldu. İkisini de tam atmışım.
Nereye koyayım? Söyle ben koyayım.
Kendim yerin dibi. Hadi. Arkadaşlar şimdi biz böyle masalar yaptık. Bir tane de şuraya yapayım. Siz de görün.
Ben kendim sana işimden. Bende vallahi hiçbir şey yok.
Yine bekle şimdi olacak. Ben bir yere bastığımda oldu.
Işın. Işın. Kim o?
Efe babayı.
Senin telefon daha
Daha kötü. Lan oğlum ben oraya blok koymuştum. Çık oradan. Bak. Değil mi?
yok yok. Bu bir saat dinlenmesi lazım. Uzun süre video çektiğimiz zaman duruyor.
Böyle olan. Ama yani harbiden
Bugün neredeyse 4 saat video çektik. 9'da kalktık.
9'da kalktık. 12'den beri video çekiyoruz. 1 saat, bir iki saattir video çekiyoruz.
2,5 saat.
Saat 2. Her neyse tamam. McDonald's'ın burası böyle olacak. E bitti.
Hani?
Başka bir şey kalmadı.
Bakayım.
Burada aa dur dur. Biz buraya sadece bunlar menü. Bunlardan dolu dolu koyacağız. 3 4 5.
Fiyatlarını da yaz.
Aynen. 3 4 5 6.
Fiyatlarsız olur mu?
Yok ya bedavaya satıyoruz. Hamburger alalım biraz. Bir şey koydun mu kola mola?
YouTube'a girdim dedim videom yüklendi mi diye. YouTube attım.
Arkadaşlar hurdacı geçti. Ses geldiyse özür dileriz. 4. Fıçı da alacağız. İki tanesi. Arkadaşlar patatesin fiyatı ay
Hani açık renk yapaydın.
6.95.
Açık renk yapsaydın keşke.
Bunun 20. Bu ne olsun? Bu pasta.
15 olsun. 17.
Pasta lan bu. 30 lira. 24.90 olsun. 24.90.
İçecek.
Arkadaşlar bu arada Temmuz'un 4'ü benim doğum günüm. Yani bu pazar.
İçecek 3, dondurma 3.
Dondurma bir olsun.
Sosis yapmıştık. Yanlış koymuşuz. Tamam. Şimdi
Para koy. Kasaya para koy.
dur. Patates şuraya patates koyacağız. Buraya hamburgerdi galiba, değil mi? Yok, sosisli. Sosisli koyacağız. Son hamburger koymamışız. Dur hamburger de koyalım. Hamburger 20 lira olsun. Ya da 15 olsun ya, hamburger çok pahalı. Hemen McDonald's şeylerini alalım. Blokları.
Arkadaşlar bizi gelelim. Arkadaşlar bir deneme yapacağız. İlk müşterim geldi. Parayı ver lan.
Para yok.
25.95. Hadi ver.
25 lira. Ay hamburger attım.
25'ti. Tamam geldi. <laughs> Al haram ayran lokma yok bizde. Al. Parayı ver.
Para hangi şeyde? Şu an benim telefonum yok yani.
Tamam neyse bugünlük bizden olsun. Tamam bugünlük bizden olsun. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Like ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.